İster misiniz kalem?
Yıldızlı çaylar geldi. Zeynep Hanım şöyle bir tane de size bırakayım en yıldızlısından.
Ben bir dahaki sefere çayımı bununla alabilir miyim?
Bununla mı içeceksiniz çayı?
Evet, en sevdiğim fincanım benim bu. Bu üzerindekiler Yunan tanrılarının resimleri. Bak bu Zeus mesela. Bu da Apollon.
Ha, Apollonsa tamam. Apollon çok kral adamdır. Gerçi Rocky ikide Rocky bunun ağzını burnunu kırmıştı ama olsun.
Zeynep Hanım, Memoli'nin haberi var mı burada sizin bizimle görev yapacağınızdan?
Hayır yok, sürpriz olacak Memoli'ye.
Ya ya. Gerçekten çok büyük sürpriz olacak.
Memoli, şş baksana. Bu senin araban mı?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Yo, çok beğendim. Çok güzelmiş sahiden. Güle güle kazasız belasız kullan inşallah. Ha bizim köyde de tarlaları sürüyorlar bu arabalarla, biliyor musun? Ha.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Yine başladın keçileri saymaya Memoli.
Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı.
Memoli. Ya Memoli.
Efendim.
Senin bu arabanın tepesi kapan mı?
Kapanmıyor.
Neden?
Kapanmıyor işte.
İnsan kafayı üşütür ya bununla giderken. Bir de zaten kafan ıslak ıslak, saçlarını danaya yalatmışın gibi çıkıyorsun. Üşütüp zatürre olacaksın ya. Vallahi üşütüp zatürre olacaksın. Kalacaksın başıma sonra. Ne bakıyorsun öyle? Benim başıma kalacaksın tabii. Ya Allah korusun bugün hasta olsan benden başka kim var sana bakacak? Neyse Allah'tan adım üstünde Ezo çorbasını nefis yaparım. Yani bir kez tadına baksan sonra bir daha başkasının çorbasını süremezsin ağzına. Ama yine sen köye göndermeye çalış.
Başak, gel.
Hah. Maktulün eski karısı. Yani elimizdeki bir numaralı şüpheli. Cinayetin işlendiği gün yurt dışında olduğunu ispat etti. Yine çok bilinmeyen bir problemle baş başayız.
Peki cinayeti adamın çalışanlarından biri işlemiş olamaz mı? Ne bileyim daha önceden işten çıkardığı birisi filan.
Olabilir. Onu da araştırdık. Adamın tam on iki ayrı şirketi var ve hepsinde toplam yedi bin kişi çalışıyor. Bugüne kadar da çeşitli ekonomik kriz dönemlerinde yüzlerce kişi işten çıkartılıp yerine yenileri alınmış. Teker teker hepsini sorgulamak kaç senemizi alır sence?
Siz az önce adamın eski karısı yurt dışında olduğunu kanıtladı demiştiniz değil mi?
Evet.
Evet, havaalanındaki yurt dışı çıkış kayıtlarına ve pasaportundaki mühre göre olaydan iki gün önce Paris'e uçmuş. Havayolu şirketi de bu uçuşu onayladı.
Peki ya kadının ikinci bir pasaportu daha varsa?
Evet, Zeynep Hanım doğru söylüyor. Belki çift ülke vatandaşlığı vardır. Ve böylece de çift pasaportu vardır. Türkiye'den çıkarken birisini, girerken de diğerini kullanıyordur.
Yani yurt dışına çıktıktan sonra diğer pasaportla Türkiye'ye girip kocasını öldürüp sonra tekrar bu pasaportla yurt dışına çıkıp en sonunda da ilk çıktığı pasaportla geri girmiş, öyle mi?
Dediklerinin yarısı doğru, yarısı yanlış. Kadının iki ayrı ülke vatandaşlığına ait pasaportu olsa bile, havaalanındaki kayıtlarda ismi aynı olacağı için yaptığı bütün giriş çıkışlarda görülecektir.
Yani?
Yanisi, bulup ortaya çıkarmamız gereken şey, başka bir isimle aldığı sahte bir pasaportu var mı? Bu kadının zengin olduğunu hmm. söylüyorsunuz. Bu devirde paranız varsa sahte pasaport almak, bakkaldan ekmek almak kadar kolay açıkçası.
Aslında doğru bak. Kendi isminle yurt dışına çıkıyorsun, başkasının ismiyle de yurda dönüyorsun. Böylece cinayet işlendiğinde resmi olarak yurt dışında görünüyorsun. Vallahi bravo.
Ha.
Ben dizinin bir bölümünde yazmıştım buna benzer bir hikaye. Şunu atar mısın çöpe? Çok mersi.
Hayret.
Memoli.
Efendim.
Topkapı Sarayı ne tarafta kalıyor?
Uzakta kalıyor.
Çok mu uzakta?
Yok, o kadar değil.
Yakın yani.
Ne yapacaksın ki sen Topkapı Sarayı'nı?
Çok merak ediyorum. Gezip görmek istiyorum buraya kadar gelmişken. Hep padişahlar yaşamışlar içinde. Çok güzel bir yer olmalı.
Bir dahaki sefere geldiğinde kendin gezersin o zaman.
Sen götürmez misin beni?
Ya köylü kızı, sen buraya töre cinayetinden kaçmak için gelmedin mi?
He, öyle geldim.
Ama üstüne bir de turistik gezi yapayım diyorsun, öyle mi?
Evet, ne var bunda? Bizim aile meclisi beni öldürmek istiyor diye karalar bağlayıp yas tutacak halim yok herhal. Hem ayrıca ben artık senin yanındayım, güvendeyim. Sen kendin dedin ben varken kimse sana bir şey yapamaz bundan gayrı, ben seni her zaman korurum diye.
Ben demedim öyle bir şey.
Dedin.
Demedim.
Dedin.
Demedim ya.
Bir de inkar ediyorum Memoli.
Ben her zaman seni koruyacağım diye bir şey demedim. Seni başındaki dertten kurtarana kadar dedim.
Belki benim başım hiçbir zaman dertten kurtulmayacak. Nereden biliyor? Beklesene Memoli. Allah kurtarsın kardeş.
Memoli başkomiserim, çok enteresan gelişmeler var.
Kesme hızımı Avni, zaten çok geç kaldım.
Ama abi o geçen gün gelen bir...
Ben alayım. Ben bir tane alayım o zaman. Tazedir inşallah.
Daha neler, rica ederim. Böyle bir soruyu hakaret sayarım.
Hadi köylü kızı, hadi.
Ee, ya da ben şimdi gideyim. Senden sonra gelip bırakırsın. Memoli'nin oradayım zaten. Memoli'nin evinde kalıyorum biliyor musun? Köyden daha dün sabah geldim. Öldüreceklerdi beni. Memoli kurtardı. Sen Zeyno ablayı tanıyor musun?
Köylü kızı.
Hı.
Hadi.
Geldim.
Günaydın Başak. Günaydın Cem.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen buraya oturuyorsun. Akşama kadar da kıpırdamıyorsun. Hadi bakayım.
Affedersin ama ya tuvaletim gelirse?
Tutarsın.
Peki ama çok gelirse?
O zaman birisinden rica ederiz. O da seni tuvalete götürür getirir.
Yok canım, o kadar da değil. Sizin işiniz gücünüz var burada. Bana elle gösterirseniz tuvaleti ben kendim giderim.
Allah razı olsun senden.
Allah senden de razı olsun Memoli. Acıkınca da yiyecek bir şeyleriniz vardır inşallah burada.
Arkadaş kız piknik yapmaya gelmiş buraya ya.
Allah Allah. Sana kalsa aç bırakacağım beni Memoli. Hiç düşünmüyorum bu kız köyden mi geldi, uykusuz mu, yorgun mu? Az kalsın cinayete kurban gidiyordum. Oradan gelirken tecavüze uğruyordum az kalsın.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Yine keçilerini sayıyor.
Hep sayar öyle.
Şşş, baba, kim bu kız?
Ezo. Zeyno'nun köyünden bir komşusu.
Hmm.
Aa, gerçekten mi? Hoş geldin. Ben komiser Cem. Memoli'nin yardımcısıyım.
Aa, tamam. Tanıdım ben seni Cem abi. Zeyno abla senden bahsederdi hep.
Ya, ya. Zeyno çok iyi kızdı.
Sapık Cem derdi senin için. Yani Zeyno abla öyle demezdi de herkesin öyle söylediğini derdi.
Ben de komiser Başak. Hoş geldin Ezo'cum.
Hoş bulduk abla.
Ee, hangi rüzgar attı seni buraya?
Uzun hikaye ama madem sordun anlatayım. Şimdi bizim köyde on iki yaşında kızları vermeye başlıyorlar.
Kızı namus meselesi için amcaları öldürmeye kalkmış. O da kalkmış buraya gelmiş.
Heh, ben de bunu diyordum.
He.
Çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sağ ol komiser abla.
Başak. Sadece Başak yeterli.
Peki sadece Başak abla.
Allah Allah.
Bu ablanın da adı ne garip değil mi Memoli? Sadece Başak diyesim mi olur?
Cem, dün akşamki adamların eşkalleriyle ilgili herhangi bir şey çıktı mı?
Yok baba. Henüz bulamamışlar herifleri. Ama tüm ekipler aramaya devam ediyorlar.
Neyse, eninde sonunda bulacağız o adamları. İlla bir fare deliğine saklanmışlardır. Ondan sonra da herkes köyüne.
Eyvallah baba.
Başakçım, sen de Ezo'nun bir ifadesini al. Sonra köyündeki jandarmaya haber veririz, tamam mı?
Tamam.
Baba.
Efendim, ne oldu?
Neyse, on saniye sonra kendini öğreneceksin zaten flash gelişmeyi. Benden duymuş olma.
Ne flash gelişmesi? Ne oldu?
Başakçım, kadınlar tuvaletinin durumu felaket.
Aa,
Hemen genel müdürlüğe bir şikayet dilekçesi yazalım da en azından bayanlar tuvaletini düzeltsinler. Günaydın Memoli, hoş geldin. Senin mesain herkesten bir saat sonra başlıyor herhalde. Ben çoktan geldim, oturdum masama. Aa, bu arada artık beraber çalışacağımıza göre sana artık Memoli diyebilirim.
<laughs> Merhaba Zeynep Hanım, siz de mi buradasınız? Ne güzel. <laughs> E, herkes burada. Rambo yok mu?
Gel.
Müdürüm. Eğer müsaitseniz sizinle önemli bir konu hakkında konuşacaktım da.
Otur evladım.
Benim durumum biraz acil müdürüm.
Otur Memoli.
Yok, ben böyle iyiyim müdür bey.
Ya otur diyorum.
Baş üstüne müdürüm.
Bak evlat, hiç boşuna ağlama. Bunun benimle hiç alakası yok. Emir büyük yerden.
Çok affedersiniz müdürüm ama biz burada altın günü mü düzenliyoruz? Şubeye misafir dedektif kabul etmek ne demek?
Haklısın. Haklısın ama benim yapabileceğim bir şey yok. Hem Vali Bey hem de bizim genel müdürümüz bu Zeynep Hanım'ın dizisinin acayip hayranıymış.
Ama müdürüm, biz burada dizi çekmiyoruz ki. Biz elimizde sahici silahlarla, içinde sahici mermilerle, sahici katillerin, sahici itlerin, kopukların peşinden koşturup duruyoruz sabahtan akşama kadar.
Çok haklısın Memoli. Ama biliyor musun, bir yandan da bu tür dizilerin halkın polisi sevmesi, polisle kaynaşması, polise olan güvenin artması konusunda çok büyük katkısı oluyor ya. Hadi bakayım, kardeş kardeş çalışın. Aman, Vali Bey'e bir şikayet gitmesin de. Ya zaten birkaç zaman sonra kendisi de sıkılır kaçar Memoli.
Ama müdürüm.
Hadi Memoli, bak sen işine. Hadi Memoli.
Baş üstüne müdürüm.
Günün ilk olağan çayları geldi. Memoli abicim. Buyur abi. Abi be, sen dün gece bugünkü maçları çalışabildin mi? Bak, burada üç yüz yirmi altı numaralı bir maç var. Ben diyorum ki bu maç berabere biter. Tabii bir uzmana da danışmak istiyorum aynı zamanda. Memoli abi.
Şşt ha, dokunma. Dokunma kardeşim, yanarsın.
He. Çaylar.
Ben de alayım bir tane.
Al Ezo kardeş.
Sağ ol.
Buyurun efendim, sizin de çayınız.
Ne?
Hı? Bu defa içinden sayıyor galiba.